Çocuklar, şimdi bu kocaman devasa havuzumuzu şişireceğiz ve içine oyun parkını kuracağız. Bakın büyüklüğünü görüyor musunuz? Kocaman. Bunu şişirdikten sonra burada üç tane havuz oluyor. Şimdi hemen bunu şişirelim. Bakın burada böyle bir tıpası var. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Buradan üfleyerek bunu şişiriyoruz. İşte havuzumuzu şişirdik. Arkadaşlar şimdi bunun içini suyla dolduracağız ve oyun parkını buraya yerleştireceğiz. Hadi videomuzu izlemeye devam edin. Arkadaşlar bakar mısınız? Benim böyle kaydıraklı bir parkım var. Bunu oyun havuzunun içine koymak istiyorum. Böyle. Ve bir tane de salıncağım var. Salıncağı da bu havuza koyalım. Bakın arkadaşlar, bu da benim salıncağım. Bunu da bu havuza koyalım. Evet ve buraları şimdi suyla dolduralım. Kocaman bidonla suyumuzu getirdik. Hadi şimdi burayı doldurma zamanı. Arkadaşlar burası kaydıraklı havuz oldu. Burası salıncaklı havuz. Ama burası boş kaldı. Buraya ne yapsak ki? Hmm, bakın burası çok boş. Oyuncaklarımız burayı sevmez. O yüzden buraya da güzel bir şey yapmamız lazım. Bakın böyle şeyler buldum. Burası da toplu ve merdivenli bir havuz olsun. Havuzumuzu beğendiniz mi? Birazdan oyuncaklarımızı buraya getireceğim ve hep beraber güzel maceralı dakikalar geçireceğiz. Arkadaşlar diğer videomuzu merak ediyorsanız hadi hemen şimdi kanalımıza abone olun. Bunu size görev olarak veriyorum arkadaşlar. Bugünkü göreviniz bu videoyu beğenip kanala abone olmak. Hoşça kalın. Abone olmazsanız diğer videomuzu kaçırırsınız. Bay bay.